Migrenle ilgili konuşurken ginkgo, eğer ki migren problemi beyinde kan akışında yetersizlik varsa, damarlarda yağlanma, daralma, sertleşme olmuşsa, beyinde loblar arasında kirlenme olmuşsa, hücreler burada 80 ila 100 milyar nöron, sinir hücresi var.
Hı hı.
Beslenemezse ne olur? Yavaş yavaş iltihaplanma olur. Bu da migrene sebep olur. Ginkgo kullandığında beyin tekrar beslenir, problem ortadan kalkar.
Hı hı.
Fakat iltihap olmuşsa o zaman beyindeki iltihapları iksirle kullandığınızda yavaş yavaş ortadan kaldırır.
Onun karışımı nedir efendim? İksirimizin karışımı nedir?
İksirin birleşiminde limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma longa, altınbaşak otu, zeytin yaprağı vesaire vesaire var. Mesela zerdeçal tümörü eritici olduğu klinik araştırmada belgelenmiş.
Binlerce çeşit bitki.
Klinik araştırması. Sarımsak damarların içinde plakları çözdüğü, kolesterol, lipid, trigliseridi erittiği, yüksek tansiyonu önlediği, kalbi beslediği, klinik araştırma.
Komple bir antibiyotik zaten. Hı hı. Hı hı.
Alıç var. Alıç yüksek tansiyona, kolesterola karşı etkili olduğu, kalbi beslediği, kalp damarlarının tıkanmaları önlediği klinik araştırmalarla belgelenmiş.
Evet, bunları unutmuyoruz efendim. Biz yine bir daha aslında tekrarlayalım. Ginkgo diyoruz migren için.
Migren için şimdi tetikleyen faktör damarlarda yağlanma, daralma, sertleşme olmuşsa iksir, beyinde kan akışında bu daralmadan dolayı anormallik, yetersizlik varsa ginkgo, bağırsaklarında problem varsa aloe vera, midesinde problem varsa tonik.
Bir daha belki kaçıran izleyicilerimiz vardır. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani duruma göre bilmek gerekir. Nedir rahatsızlığı?
Hepsini ayrı ayrı tedavi.
Birçok faktör tetikleyebilir. Bu rahatsızlıkları nelerin tetiklediğini bilirsek kolay.
Hı hı.
Problem değil.